Merhaba arkadaşlar. Elimde çıkmayan bir tane Spike kaldı arkadaşlar. Bunu da bugünkü kutulardan çıkartmaya çalışacağım. Elimde ne kadar kutu varsa açıp Spike'ı düşürmeye çalışacağım. 43 tane yakaladık. Bir tane kaldı. 44.'yü arıyoruz. Bakalım bugün çıkartabilecek miyiz? Dün Gene'yi çıkartmıştık. Gene'yi çıkartmıştık arkadaşlar. Bugün de elimdeki az bir kutu kaldı. Onları da açıp Gene'yi Spike arkadaşlar düşürmeye çalışacağım. Bakalım düşecek mi? Şansıma düşerse harika olur. Burada dükkanda ücretsiz bir tane kutu varmış. Bakalım buradan bir şey çıkar mı? İki tane karakter buradan ücretsizden yakalamıştım şimdiye kadar. Bakalım ücretsiz kutudan bize bir şey gelecek mi? Hemen basıyorum. Hayır, buradan bir şey gelmedi. Tamam, bunu geçtik. Dükkana bakalım herhangi bir şey var mı? Yokmuş. Hemen geliyoruz kutulara. Kutulardan sırayla açmaya başlıyorum. Savaş kutusuyla Spike için savaş kutusunu başladım açmaya. 2 yazdı. Savaş kutularından arkadaşlar hep 2 yazdı. Büyük kutulardan 3 yazıyor. Savaş kutularından 2 yazıyor. Evet, buradan da bir şey çıkmadı. Spike için elimizdeki bütün kutuları harcayacağız. Şu altınları alalım ve mega kutu. Mega kutu dün 7 yazmıştı ve gene yakalamıştık. Bakalım bu sefer kaç yazacak? Mega kutudan bastım. Maalesef 5 yazdı. Bakalım bugün hüsranla mı sonuçlanacak? Yeni rozetimiz General'in rozeti. Geçtik bunu. Büyük kutuyla devam ediyoruz. Büyük kutudan gelmedi. Herhangi bir şey gelmedi. Üstteki büyük kutudan devam edelim. 2 yazdı. Kötü oldu. Şurada güç puanı var. Güç puanı dursun. Eğer Spike düşerse güç puanını da ona veririz. Şuradan mega kutuyu hemen açıyorum. Bakalım. 6. 6 yazdı. Bakalım herhangi bir şey düşürebilecek miyiz? Yoksa aksesuar ve yıldız gücü mü gelecek? Hadi bir Spike gelsin ve bu işi tamamlayalım. Basıyorum. Basıyorum. Maalesef gelmedi. Byron iğnelerinden birini kullanıp 3 saniye boyunca kendisini saniyede 800 puan iyileştirirmiş arkadaşlar. Saniyede 800 puan iyileştiğine göre 3 saniye boyunca iyileşecek. Neredeyse 2701 puan iyileşmiş olacak. Genelde arkadaşlar Byron zehirleme ve iyileştirme üzerine bir karakter. 2 kişilik girdiğinizde Byron'un arka taraftan size can vermesi oyunu kazanmanızda yeterli olabilir arkadaşlar. Yararlı bir karakter, savaşçı. Ben beğendim Byron'u. Büyük kutuyla devam edelim. Yine 2 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Şu rozeti alalım. Sona yaklaşıyoruz. Bakalım son savaşçımızı düşürebilecek miyiz? Buradan gelir mi bir şey? Gelmedi maalesef. Şu altınları alalım ve savaş kutusuyla devam. Şu savaş kutusundan sürekli 2 yazıyor. Yine 2.
Yeni rozetimizi aldık. Altta bir mega kutu var. Hadi bakalım. Bastım hemen. 5 yazdı. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Spike için büyük kutudan devam ediyorum. 2 yazdı. Şu altınları alalım. Rozeti aldık. Büyük kutudan devam. 3 puan. O 1 yazdı. Abi 0 yazsaydım bari. 0, 0, 1, 1 fazla yazmışsın. 0 yazsaydım biz de rahat ederdik. Savaş kutusuyla devam edelim. 2 yazdı. Hiçbir şey gelmedi. Rozet almaya gerek yok. Büyük kutudan devam ediyorum. 3 yazdı. Bir şey çıkmadı. Bugün galiba şanssızlıkla devam edeceğiz. Şu rozeti de aldık. Çıktı. Güç puanlarını harcamıyorum. Güç puanını karakteri düşürürsek ona harcayacağım. 3 yazdı. Herhangi bir şey gelmedi. Mega kutu 5 yazdı maalesef. Maalesef 5 yazdı. Rozeti aldık. Büyük kutu sona az kaldı. 3 yazdı. Herhangi bir şey gelmedi. Şu elmasları alalım. Şu mega kutuları en sona saklayacağım. Önce büyük kutuları açayım. Önce büyük kutuları açayım. Rozeti aldık. Mega kutuları en son açacağım arkadaşlar. Güç puanı şu an değil. Şu an değil. Büyük kutu 3. Herhangi bir şey gelmedi. Evet. Şöyle gir çık yapalım arkadaşlar. Gir çık yapalım. Belki totem olur. Belki totem olur. Spike için açmaya devam ediyorum. Çok az bir kutum kaldı. Neredeyse bitirmek üzereyiz. Bakalım şansa çıkacak mı? Bir tane, iki tane mega kutu var. Şu büyük kutudan devam. Gelmedi. Yine gelmedi. Rozeti aldık. Şu altınları alalım. Şunları da alalım. Rozeti aldık. Güç puanı dursun. 2 tane 500'lük güç puanımız var. Diğer tarafta da 200'er güç puanları var. Ve mega kutular kaldı ve büyük kutular kaldı arkadaşlar. Şu büyük kutulardan başlıyorum. Büyük kutulardan başlıyorum. Sıfırlayacağım. Gelmedi. Yine gelmedi. Son iki kutu. Şunu da açalım. Yine gelmedi ve sırada elimdeki iki tane mega kutuyu açmak. 3 tane mega kutu kalmış arkadaşlar. 3 tane mega kutu kalmış. Üçünü de açıp bitireceğim. Çıkarsa çıkar, çıkmasa da yapacağımız bir şey yok. Buradaki biriktirdiğimiz büyük kutulardan çıkmasını bekleyeceğiz artık. Evet, 3 tane mega kutu var. Bak, birincisiyle başlıyorum. Hadi bakalım. Maalesef bunda 5 yazdı. Çıktık buradan. Son 2 kutu.
Hadi bakalım, en az bir 6 bekliyorum senden. 5 geldi. Maalesef. Bundan da bir şey çıkmadı ve son kutumuz. Son kutumuzda Spike gelir mi? Bastım. Hadi bakalım. Maalesef 5 yazdı. Bugün şansımız yoktu. Bir tane de aksesuar yakalayabildik sadece. Onun haricinde Spike'ı düşüremedik arkadaşlar. Burada güç puanlarını harcamayacağım. 100 burada var. 200 burada var. 2 tane de 500'lük burada var. Şu rozetleri alalım. Çıksın aradan. Buraları temizleyelim. Samuray rafı daha sonra alacağım. Rozet paketini aldık. Colt, Nita ve Byron'un rozet paketi gelmiş buradan. Şu altınlarla arkadaşlar yükseltebileceğim karakterleri bir yükseltelim bakalım elimizde neler varmış. Önce en düşükten yükseltmeye başlayacağım. 8 seviye. 8 seviyenin altında karakterimiz var. Evet. Gene'yi hemen yükseltelim. Gene'yi 6 yaptık. Gene'yi 6 yaptık. Mortis'i 7 yapalım. Aksesuarı açıldı. Evet. Mortis'in aksesuarı açıldı. Burada başka yükseltebileceğim düşük seviye var mı? Bakıyorum. Evet. Amber var. Amber'i yükseltelim. 6 yaptık. Güzel. 6 oldu. Başka var mı? Diğerleri 8 seviye ve elimde ne kadar altın var? 4000 altın var. Şimdi işime yarayacak savaşçılardan yükseltmeye devam edelim. Burada Bull'u yükseltebiliyormuşum. Dynamite'ı yükseltiyorum. Şuradan daha yüksek dereceli karakterlerden yükselteceğim arkadaşlar. Şu Frankenstein'a hiç aksesuar, hiçbir şey düşmedi şu ana kadar. En zor verdiği karakterler bu arkadaşlar. Bana Frank düşmüyor yani. Hiç düşmedi şu ana kadar. Uzun zamandır da aynı seviyede. Şimdi biz buradan şunu Sprite'ı aslında yükseltmek istiyorum da 1200 altını hangisine vereyim bir türlü karar veremedim.
Planting.
Search var ve bu var. Hangisine vursak arkadaşlar? Sırayla mı vursak yoksa? Search'e vuracağım. Search'ü yükseltmek istiyorum. Search'ü yükselttim. Yıldız gücüne açtım. Burada Lou'yu mu yükseltsem yoksa Spike'ı mı yükseltsem? Spike'ı yükselteceğim.
Commencing assignment.
Spike'ın iki tane aksesuarı var. İki tane aksesuarı var. O yüzden seni yükseltiyorum.
Try a bliss ball, y'all.
Al bakalım Lou'u.
Bad to the cone.
Lou'yu da yükselttim. Yıldız gücü açıldı ve bir hakkım daha var. Bir yükseltme hakkım daha var. Şöyle bakayım kimi yükseltsek. Frankenstein'in aksesuarı yok. Onu yükseltmeyeceğim.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bibi'nin bir tane aksesuarı var.
You're welcome.
Burada evet.
Seçtik yükselteceğimizi.
You're welcome.
Piper'ı yükselttim. Ve elimdeki altınları da bitirdim. 9. seviye oldum. Bir tane arkadaşlar aksesuar düşürebildik bugün. Maalesef karakterimiz çıkmadı. 43 karakterde kaldım. 44. Karakteri bir sonraki kutu açılımlarında düşürmeye çalışacağım. İnşallah düşürürüm arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.